Tasavvufta varta şudur. Manevi olarak manevi sülük esnasında birçok manevi hal yaşayan kişilere zaman zaman bir nevi çukur demek varta. Hmm. Çukur. Ve o çukurlara düşer insanlar. Bunu da bir müridi, bu zatın da bir müridi böyle bir duruma düşmüş. Devamlı şeyh ile beraber kendini şeyh gibi görmeye başlamış falan. Ondan sonra ziyarete ve sohbete gitmemeye başlamış. Bir gün kendisini görüyor. Ee, İmam Ebu'l Hasan Şazeli Hazretleri. İmam Şazeli de denir kendisine.
Veli.
Canım sen nerede kaldın diyor ona. Canım diyor sen nerede kaldın? Sohbetlere gelmiyorsun buyurdu. Mürit efendim sizinle sözden müstahni oldum. Sizinle sözden müstahni, artık söze gerek kalmaz. Yani sizden hemhalim ben devamlı. Her an sizi karşımda görüyorum ve kendimi sizin suretinizde görüyorum. Sohbetinize gelmeye ihtiyaç duymuyorum demiş. Bu olmuş yani bittim.
Ben artık oldum demiş yani.
E, aynen.
Kendince.
Ebu'l Hasan Şazeli Hazretleri buyurdu ki çok garip. Eğer iş senin söylediğin gibi olsaydı Hazreti Ebubekir'in Resulullah Efendimiz'in sohbetlerine gitmemesi gerekirdi.
Allah Allah.
Eğer sohbetten müstahni olsaydı Hazreti Ebubekir müstahni olurdu radıyallahu teala diyor.